Arkadaşlar tepki videolarımızın Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz. Beşiktaş Lozan maçını izleyeceğiz, beraber tepki vereceğiz. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın bugün Lozan'ı en az beşleyecek diye düşünüyorum. Sözü Galatasaraylı abime veriyorum.
Arkadaşlar en çok beğeni alan yorumu okumayı unutmuşuz. Araya sıkıştırayım hemen. Önceki Beşiktaş videosunun en çok beğeni alan yorumu Salih JS yazmış. Kasap olacaktaki ne dellenirdi demiş. Kasap zaten şu anda da yeterince delleniyor sanki.
Neden akıl mı bıraktılar bizde?
Yorumun için de teşekkür ederiz.
Yorum için teşekkürler kardeşim. Gerçekten sinir bozucu bir maç. Bu da öyle. İnşallah iyi olur diyoruz ama hiç iyiye gitmiyor.
Kısa ve öz yorum yaptım da. Beşiktaş bunları beşleyemiyorsa neyi beşleyecek?
Abi sen daha kura çekimini de izledik arkadaşlar Galatasaray'ın. Galatasaray'ın maçlarını da izleyeceğiz. 5 Şampiyonlar Ligi maçlarını. Galatasaray beşleyebilecek mi bakalım? 70 milyon forvete 30 milyon sağ beke verdi. Bakalım Galatasaray ne yapacak?
Lozan mı var orada karşımızda ya?
Frankfurt var, Bodo Glimt var. Bodo Glimt'i de beşleyemiyorsan yani 70 milyona niye stop forvet alıyorsun abi?
Sağ ol.
Bugün Beşiktaş'ın en az 3 gol atacağı bir maç bekliyorum. Umarım keyifli bir maç izleriz. Güzel, oturaklı bir Beşiktaş istiyorum. Tempolu, bol gollü bir maç. Sakatlık olmadan Rafa'dan bir gol, Abraham'dan bir gol. Bir de Orkun atsın artık. Gerisi de artık kim atarsa.
İnşallah elenirsin Beşiktaş.
Seyir zevki olsun. Kim yeniyorsa yensin, zerre umurumda değil.
Maç sonunda arkadaşların yüzünü alacağız değil mi İsmail abi? Maç sonu şu arkadaşların yüzünü şöyle alalım.
<laughs>
Oğlum şunu da eleyemiyorsan.
Ya zaten şuna da harbiden %100 yeneceksiniz yani. Şu takımı da yenemiyorsan hangi takımı yeneceksin? Böyle bir mevzu da var yani. Beşiktaş bana kalırsa çok rahat bir maç kazanacak. 2-3 belki 4-0 bile yenebilir. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Abraham'a 2 tane yazdım bugün.
Oo.
Sever.
Of git.
Yapma.
Çok güzel Abraham.
Atamadı.
Aa! Aha geldi.
Ya Emre o nasıl bir?
Atamadı, atamadı.
Oha! Abraham çok kötü vurdu ya.
Ya Abraham.
Lan geçen hafta hayvan gibi vuruş yapan adam boş topa vuramadı.
Şu an yorum yapacak halim kalmadı ya. Abraham'ın böyle basit golleri atamaması var ya. Zor golleri atıyor, basit golleri atamıyor ama bakalım. Bu pozisyona girmek bile çok güzeldi. Rafa Silva'nın bulduğu pozisyonlar tam Rafa Silva'lık pozisyondu. Ama Abraham değerlendiremedi ama ikinciye yazar. Üst üste yapmaz böyle şeyler. Abraham'a güveniyoruz.
Ya Abraham var ya, onu yazacaktı ya. Çok müsaitti yani. Sert bir vuruş yapması lazımdı.
Abi çok kötü vurmuş ya.
Asla.
Ya
Ya adama
Felaket.
boş yere vuracağına gitmiş. 3 kişinin tuttuğu yere vurmuş ya. Ama oradan da geçse gol ha yani.
Orkun'un pas peki. Orkun'un Rafa Silva'ya pası gene var ya.
Rafa Silva Tammy Abraham'ın önüne bırakıyor. Bomboş pozisyon. Abraham vuruşu defansta kalıyor arkadaşlar. Dakika 18.
Kornerden inşallah gene yemeyiz. Yani kornerler sıkıntı bir tek rakibin. Bizim de duran topta savunmamız çok kötü. Takımın boyu da kısa zaten. Duran toplar sıkıntı olacak maç. Başka da korkum yok yani.
Dakika 27 köşe vuruşu kullanıyor Lozan. Aa, ne oldu?
Oha! Adamın üstüne çıktı lan.
Ha?
Dediğim gibi işte yani bu köşe vuruşlarına dikkat etmek lazım rakibin ya.
Köşe vuruşunda karambol oldu ama etkili olamadı Lozan. Uzaklaştırıyor Beşiktaş. 28 dakikada maçta sadece bir Beşiktaş'ın Abraham'la kaçırdığı bir pozisyon var. Onun dışında biraz sakin geçiyor maç. Abi tutun önünü. Lan tut önünü. Bravo bravo.
Abi bak kanatın eksikliği nasıl belli oluyor görüyor musun?
Var ya.
Mario o kadar yavaş ki şu pozisyona yetişemedi ya. Boş ha, önü bomboş. Orkun o kadar boşalttı önünü, pası verdi. Mario yürüyor.
Bunun biraz şut denemesi lazım ya. Daha hiç şutu yok.
Dakika 34 Beşiktaş soldan geliyordu. 4'e 3 pozisyon. Rafa Silva, Joao Mario yan yanaydı. Joao Mario Önce defans araya giriyor.
Sağ kanatta sağ bek oynuyor.
Taylan mıydı neydi o? Bak Taylan Bulut'u beğenmezsin kardeşim, al. Al Taylan Bulut'u beğenmezsin, al.
Güzel orta lan.
Oha, çok iyi orta açtı lan.
Abi.
Abi yaz bunu. Yaz bunu artık ya.
Kaleci.
Bunu da atamayacaksan lan. Neye atacaksın abi sen ya? 2 oldu lan bu.
Kardeşim ne diyorsun? Sağ bek sağ kanat oynuyor diyordun. Adamın oluşturduğu pozisyona bak.
Vallahi Taylan'ın hakkını yedim. 6 milyon alıyor. Ben de 6 milyon alsam ben de keserim o topu.
Abi de şuna bak.
Dakika 42. Abraham'la gole çok yaklaşıyor Beşiktaş. Kaleci kurtarıyor Abraham'ın şutunu. Hani Abraham bir sonrakini atardı?
Üst üste yapmaz böyle şeyler. Abraham'a güveniyoruz. Abraham Batshuayi olmaya doğru gidiyor bu maç. Bakalım. İnşallah kıracak şanssızlığını. Zaten gol olduktan sonra maç açılacak. Ona eminim ama bir gol atamıyoruz.
Bu niye yavaş vuruyor, sert vurmuyor ya?
Abi değil mi? Ben de onu söyleyeceğim. Bir abanmadı topun ayağının üstüyle bir koymadı ki topa ya. Hep plase, hep plase. Tüm toplara plase vurmaya çalışıyor Abraham.
Bak vuruşa bak. Mert ne yaptın abi?
Mert'in hatası. Mert'in hatası.
Aha.
Ya bu Diakite kimsin sen ya?
Abi bak ben ne dedim? Ben ne dedim? Daha
Ya
Lan topu aldın, niye heyecan yapıyorsun daha ya?
sen de diyorsun ki bir adamlarda Diakite var. Sen birini övme kardeşim ya.
maç başlamadan önce dedim ki adamlar orta sahada iyiler ama ileriye gittikleri zaman aptallaşıyorlar. 3 tür aynı pozisyon, 3 tür sıçıyorlar ya içine. Baba sıçtınız iyicene sıvazlamayın bari ya.
Arkadaş Fenerbahçe forması mı bu Lozan forması mı? Ben anlamadım. Lozanlı gibi tepki veriyor. 40 yıllık Lozanlı böyle tepki vermez şu maça ya.
Babacım ben Beşiktaş'ta Abraham da kaçırdı, Abraham'a da aynı şeyi söyledim. Ben futbol izliyorum abi. Ben kimseyi desteklemiyorum.
Abi sen Fenerbahçelisin.
Ben futbol izliyorum.
Sen Beşiktaş'ı destekleme. Sen Fenerbahçelisin.
Yo ben eskiden destekliyordum.
Fenerbahçe kimi eline atsa, kurutuyor abi.
Ben eskiden destekliyordum arkadaşım.
Sen bize elini atma.
Türk takımı olduğu için Beşiktaş'ı destekliyordum.
Fenerbahçeler bizden uzak olsun. <laughs>
Ama desteklememe kararı aldım.
Çok güzel.
Mert hatalı bir pas attı. Devamında Lozan geliyordu ama etkili kullanamadılar. Dakika 45.
45 artı 3, 1-0.
3 tane attı dersin Galatasaray.
Kimse görmeden. Offside yok.
Offside yok. Aşağıdaki bozdu.
Offside, offside, offside.
Taylan bozdu.
Aşağıdaki bozdu.
Vur!
Vur! Gol be!
Gol! Tüh be!
Gol be!
Tüh be!
<laughs>
Tüh be!
Ne kadar basit salakça bir ya.
İsmail abinin söylediği geldi gerçekten.
Tüh be! Allah be!
Lan ülke takımı gol yedi be.
Tüh be! Oley be! <laughs> Aa pardon. Aa, çok üzüldüm ya.
Yapacak bir şey yok. 3-1 bu maç bizim.
Yok yok arkadaşlar bakmayın. Bala şansa bir tane attılar. Tamamıyla kendi hataları. Defans hatası. Beşiktaş bu maçı her türlü alır. İlk yarıda skor 1-0 oldu ama Beşiktaş bu maçı her türlü kazanır. Vermez bu maçı.
Beşiktaş Lozan'a yenilecek kadar düşmediğini düşünüyorum. Düştüyse de bu, ben de hocayı sevmiyorum ama hocanın suçu değil, bu yönetimin suçu tamamen. Beklere bak. Bekte stoper oynuyor, sağ kanatta sağ bek oynuyor. Bu takımın böyle olmasının sebebi takımı yetiştiremeyen yönetimindir. En büyük suçlusu olur.
Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
Abi
Kırmızı gördü. Direkt kırmızı verdi.
kim gördü?
Direkt kırmızı mı?
Uduokhai direkt kırmızıyla başladık. Hayırlı olsun.
Oha, direkt kırmızı.
Bu kadar kötü olamazsın ya.
Oğlum ayağına vurmuş mu ki?
Hayvan oğlu hayvan, öyle giriş mi var ya? Yani gerçekten arkadaş, yani bir stoper öyle girer mi ya?
Ya top çıkmış zaten dışarı. Sen niye öyle kayıyorsun ki adam? Ne gerek var ya?
Ay, maçın hemen başı Uduokhai yaptığı müdahale sonrası kırmızı kart görüyor ama VAR için bekliyoruz.
Bu kadar sorumsuzluk olmaz ya. Takım zaten 1-0 geride.
Babacım ne oldu hemen ya?
Çok kötü bir giriş ya. Abi Kasıt var, kasıt.
Git diyor
Yani arkadaş gerçekten yani bizim bu takımın stoperlerinden de bıktım. Her şeyinden bıktım takımından. Yani öyle bir giriş ve yemin ediyorum yapılmaz yani ya. Bir stoper olarak zaten top dışarı çıkmış. Sen niye öyle giriyorsun topa ya? O topu oradan alsan ne olacak? Gol mü? Gol pozisyonundan mı gireceğiz? Adam gol pozisyonundan mı gidiyor? Yani var ya arkadaş. Al işte şimdi işler daha da zorlaştı. Çevir çevirebilirsen.
Beşiktaş 10 kişi ise daha tehlikelidir. İyi oldu. Ama Uduokhai cezalandırılmalı bence. Bu kadar sorumsuz olmamalı. Takımı eksik bırakmaması gerekiyordu.
Kaan Ayhan oradan gülümsüyor arkadaşlar. Kaan Ayhan bunu beğendi. Uduokhai çıkarken duvarları yumruklaya yumruklaya çıktı bu arada. Kendisine bayağı sinirlendi herhalde. Kaan Ayhan da bizi böyle eletti çünkü kırmızı yiyerek. İkinci yarı Uduokhai'nin kırmızısıyla birlikte başladı arkadaşlar. İkinci yarıdan önce Uduokhai'nin kırmızısı bile başlamış olabilir. Öyle bir maç yani. Ama Beşiktaş 10 kişi de bence Lozan'ı yenecek güce sahip. Taraftar da arkasında takımın. Felaket ıslıklıyorlar deplasman ekibini. İkinci yarıda da Muçi oyuna girdi Beşiktaş'ta.
Beşiktaş var ya bugün bizi mahvedecek belli. İnşallah yanılırım ama bakalım. Artık yani korkacak bir şey yok. 10 kişi kalmışsın. 1-0 geridesin. Saldıracaksın. Başka yolu yok bu iş.
Beşiktaş bence 10 kişi daha iyi oynuyor. Bizi 10 kişi yenmişlerdi. Geçen sene de iyi top oynadılar 10 kişi. Bence bu maçı yine Beşiktaş bence yenecek. Muçi oynanması iyi oldu. Takımda dikine oynayan tek futbolcu Muçi. Daha iyi işler yapabilirler. Dikine oynamalar lazım o yüzden. Adamlar da habire dikine geliyorlar.
Of Mert.
Soldan Lozan mükemmel bir atak yaptı. Uzaktan şut çekiyor. Mert son anda kurtardı. Ama tek etkili oldukları şey de buydu mesela. 1-0 ama geldiler, şansı attılar. Deniyorlar ama Beşiktaş biraz kendini ortaya koyması lazım. Biraz kendine gelmesi lazım daha çok.
La biraz yetenekli olsanız. Ya sen ne yapıyorsun? Aa! Aa! Aa!
Bravo lan Mert.
Mert!
Ne yaptı orada ya?
Mert son anda kurtarıyor. Dakika 57.
Spiker az önce Beşiktaş'ı özetledi. Diyor ki ceza sahası içerisine çalımla giren oyuncuya ceza sahası içerisinde çalım atmaya çalışan Beşiktaş diyor.
Bunlar ne yapıyorlar ya?
Soldan geldi Lozan. Çalımlarla içeriye girdi. Beşiktaş savunması da ona çalım atmaya çalıştı. Top onların önünde kalıyor. Son anda Mert kurtardı şutu. Ha, bu da girse 2-0 nanay.
Valla Mert kurtardı.
Böyle bir takıma kendi evinde 1-0'a getirtiyorsan elen. Bu kadar yani.
Fenerbahçeli olarak çok doğru konuştu. Gerçekten bu takıma 1-0 kendi evinde yenileceksen zaten elen hiç gitme daha iyi yani. Ligde de bir bok olmaz. Hiçbir şeyden bir bok olmaz. Bu takıma eğer 1-0 yenilip de eleniyorsan hiçbir şey olmaz senden ya. Transferlerin hiçbiri yetişmedi. Şu takımın oynayışına bak. Ben ne zaman kötü <laughs> konuşsam Tayland'da hareket yapıyor ama yok, hiçbir şey olacağı yok bu takımdan. Belki bir gol daha atıp uzatmalara götürürsek geçeriz turu. Ancak tek ihtimalimiz o. Bir gol Rafa Silva'nın ayağına bakıyoruz. Rafa Silva bir şey yaparsa gene. Aa, Svensson çıkıyor şimdi. Oyuncu değişikliği var Beşiktaş'ta. Svensson ıslıklanıyor arkadaşlar. Jurasek girdi. Svensson çıktı aynı.
Oo!
Hadi vur!
Gol! Aa!
Aa, ayağını niye uzattın?
Lan sok ayağını lan.
Sok ayağını lan. Ya sen nasıl forvetsin ya?
Allah senin belanı vermesin ya.
Ya ayağını
Şu
Ya
uzatsa gol ha.
ayağını nasıl sokamıyorsun
var ya.
Bak ayağını uzatmıyor ya.
ya? Şuna bak ya.
Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Niye ayağını niye uzatmadı biliyor musun abi?
Bak.
Direğin dibindeydi ya. Sırf o yüzden uzatmadı. Geri zekalı ya.
Abi ayağını var ya hafif ha şöyle yarım metre uzatsa gol ha. Bak görüyor musun? Var ya bunu.
Yemin ederim bu sahada ben oynuyor olsam ne pahasına olursa olsun Beşiktaşlıysan sen eğer o topa o ayağını sokacaksın.
Bilerek sokmamış bile olabilir bu arada yani.
Abi net bilerek
Ya
Bilerek ya sokmadı
sokmadı ya.
bilerek sokmadı,
ya.
Vallahi bilerek sokmadı ya.
çekindi ya, korktu ya, korktu, yemin ederim korktu ya.
İlk yarıda iki tane net topu öldürdü.
Al yedin mesela.
Vurmadı, şut çekmedi. Ah.
Şu an yedin.
Aferin lan.
Evet.
Helal.
Evet, onu nasıl atamazsın ya? Yemin ediyorum %100'lük bir gol ya. %100 ya, %100 gol ya. Korktu, direğe çarparım diye mi korktu? Ayağını uzatmadı ya.
Evet abi.
Üst üste yapmaz böyle şeyler. Abraham'a güveniyoruz.
Dakika 65. Arka direkte Tammy Abraham. Bildiğim bilerek dokunmadı arkadaşlar ya. Bomboş pozisyon dokunmuyor. Beşiktaş %100'lük pozisyonu harcadı. Aman.
Ama yediniz bu arada.
Aman Mert.
Bravo lan Mert. Bravo lan Mert. Kaç tane daha kurtaracak ki bu adam? Gir artık ayağını uzat ya.
Dakika 68. Lozan geldi. Mert yine kurtarıyor. Yani daha kaç tane tutacak kasabın dediği gibi.
Aha.
Of.
Aa!
Ya düzgün vur ya.
Abraham'ın şutu üstten dışarı gidiyor. Kimleri yumrukluyor Abraham? Ay madem bu kadar istiyorsun o arka direkte ayağı niye uzatmadın?
Ama zor top.
Bu pozisyon sonrasında Joao Mario oyundan çıktı, yerine Demireke giriyor. Dakika 72. İçeriye orta. Tık. O Mert. O son anda.
Faul yok mu hocam?
Offside, offside.
Offside verildi.
Onu da çıkarttı ha. Gördün mü?
Köşe vuruşunda geldi Lozan. Mert yine %100'lük pozisyonu kurtarıyor.
Bu arada çok öyle kolay bir şut falan değil yani.
İyi tuttu gerçekten.
Mükemmel. Diğerinde adam hadi çek offside'i geçtim şutu çekmiş olsa onu da tutuyor bu arada. Ona da uzanmış.
Dakika 75 oldu. Beşiktaş için çanlar çalıyor arkadaşlar. Son 15 dakika.
Orkun bunu atman lazım ha.
Kaleci bomba bak. Bu kaleci bu golü yer. Orkun güzel vurursa gol olur.
Abi çok güzel bir yere bak. Yani buradan atamayacak bir futbolcu ne bileyim ya.
Dakika 82. Yayın hemen önünden serbest vuruş kazandı Beşiktaş. Orkun Kökçü topun başında.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdiden şöyle yaptım. Attı attı.
Kaleci kurtarıyor.
Şuna vurdu ya. Onu yer mi ya? Abi öyle vuruyorsan sert vuracaksın o zaman.
Orkun'un onu atması lazım ya. 30 milyon veriyorsak Orkun bir tane free kick atacaksın ya. Yani bir tane free kick atman lazım. Orada aslında Kartal Kayra olsa Kartal Kayra'nın free kickleri çok güzel. Onu direkt uzun oynadık. Hadi Abraham. Yine pozisyona giremedik. Yani bugün Abraham'ın formsuz olmasıyla zaten iki tane ayağımız var. Abraham ve Rafa Silva. Abraham bugün kötüydü. Rafa Silva da istediğini bulamadı. Böyle olunca zaten iki tane takımda oyuncu olunca, takımın en iyisi kaleci olunca takım ister istemez kötü oluyor. Dediğim gibi takımın en iyisi kalecimiz Mert şu ana kadar. Bir takımın kalecisi en iyi oyuncusu oluyorsa o takım kötü bir takımdır. Ancak gene Rafa Silva'nın ya da Tammy Abraham'ın bir sürprizine bakıyoruz.
Ya Beşiktaş gene hüsran, gene çok kötü top oynadılar. Yani evinde oynuyorsun, seyircinin önünde kaç gömlek üstün bir takımsın bundan ama adamlar helal olsun ben diyorum rakibe. Geldiler deplasmanda bizi çok güzel yendiler, mücadele ettiler. En azından o mücadeleyi gösterdiler. Uduokhai'ye de diyecek bir şey bulamıyorum. Çok saçma sapan bir kırmızı kart gördü. Yani Beşiktaş zaten bu maçı hak etmedi. Diyecek çok da bir şeyim yok. Yazıklar olsun.
Dakika 90 artı 2 arkadaşlar. Şu Şu an Beşiktaş korner kullanıyor. Bana kalırsa Mert Günok da dahil hepsinin ceza sahası içerisine girmesi lazım. Şu an 1-0 skor. Zaten kaybedeceksin. Adamlar gelip gol atsa ne olacak? Yine kaybedeceksin. Mert de gelmiş. Doğru olanı yaptı. Şimdi burada Mert gol atsa tertemiz tadından. Ah!
Lan Mert vuruyor kafayı. Adam daha ne yapsın bugün ya?
Vallahi billahi bak Mert.
Abraham'ın 95 dakikaya yapamadığını Mert geldi tek pozisyonda yaptı.
Allah helal olsun Mert'e. Maçın 1-0 olmasının sebebi Mert. Yoksa bu maç 4-0'dı.
Mert şurada bir de kafayı vursa var ya.
Baksana tertemiz lan.
Ah ya, orada bir de vursa gol atsa var ya. Yemin ederim Orkun var ya kafayı açıyor da kimse vuramıyor. Abraham kafa topu vurmaktan korkuyor.
Beşiktaş'ın bu rezilliği tamamıyla yönetime ve teknik direktöre yazar ama %75'i yönetime, %25'i teknik direktöre yazar. Sen o transferleri yetiştiremezsen tabii ki de şu an böyle sıkıntılar çekersin.
Mert gel hadi.
Dakika 90 artı 4. Mert bir kez daha geliyor korner için.
Uzaklaştırıyor Lozan. Abi Mert hala kaleye geçemedi. Kale hala boş. Diakite vuruyor. Son anda kafayla kornere atıyor. Demir Ege.
Mert'in saçmalığına bak ya. Mert yani Mert adam indiriyor orta sahada. Mert defans yapıyor. Mert defans yapıyor. Orta sahada top kapmaya çalışıyor. Gol atmaya çalışıyor. Bu takımda bir tek oyuncu Mert mi ya? Ya harbiden yazıklar olsun yönetime ya.
Eskiden bir tane meme vardı ya, şey diyorlardı.
Onu da ben yapayım.
Defans oyuncumuz yok, Necip var. Orta sahamız yok, Necip var. Forvetimiz yok, Necip var. Kalecimiz yok, Mert var. Defansımız yok, Mert var. Orta sahamız yok, Mert var. Forvetimiz yok, orada bile Mert var ya.
Maç bitti. Zaten maçın böyle biteceği de belliydi zaten ilk baştan beri. Maç başladığından beri. Yönetim transferleri iyi yetiştirmezse, hoca böyle oynatırsa, hoca da elindeki malzemeyle böyle oynatıyor ve maç bitti. Beşiktaş mağlup, Beşiktaş elendi arkadaşlar. Rakip takım seviniyor çünkü. Helal olsun adamlara. Bizim yönetimde pay olarak %50 yönetim, %50 teknik direktöre veriyorum. Ben yönetim oyuncuları yetiştiremedi. Hoca takımı böyle oynattı. Hayır, %25 de Abraham'ın payı var. Abraham'ı unuttum. 25-25-50'dir pay olarak. Hani geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Lige bakacağız da bu takımla ligde çok ümidim de yok açıkçası. Bu kadar ruhsuz, bu kadar enerjisiz takımla, oyuncularla olmaz. Teknik direktör istifa diyorum. Ole Gunnar Solskjaer istifa.
%75 yönetimin, %25 Solskjaer'in sıkıntısı. Çünkü yönetim bu transferleri yetiştirmezse aynısı Fenerbahçe'mde de oldu. Yönetimimizin hatası. Burada da yine yönetim hatası. Transferler maç olmadan gelmeli arkadaşlar. O uçaklar inecekti.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beşiktaş hakkındaki yorumlarınızı lütfen yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.